Forever Living'in omegasının farkını göstereceğim size. Güçlü bir omega, e, sıcak suyu bardağa koyup yarıya kadar kasenin içine oturtturup ve içine omegayı sıktığımızda ve izleyeceğiz şimdi bunu hep beraber. Bakalım. Balık yağın asidi zeytinyağın asidi ile birleştirildiği için e, omega üç, omega dokuz içeriyor. Ve yaklaştırın, göreceksiniz. E, farkını görüyorsunuz. İyi bir omega e, köpük bardağı bu şekilde kesmesi gerekiyor. Yoksa tükettiğimiz her omega doğru omegadır anlamına gelmiyor. Bizim balık yağımız bu kadar güçlü. Aradaki farkı siz görün.
O inanılmaz. Çok teşekkür ediyorum hocam.